Yüksek hız, maksimum konfor ve en güvenli yolculuk. Yüksek hızlı tren. Yeni yol, yeni tren, yeni istasyon ve son teknolojiler yüksek hızlı trende buluşuyor. Saatte 250 kilometre hızla yüksek hızlı tren mesafeleri kısaltıyor. Yüksek hızlı trende öncelikli hedef yolcuların güvenliğidir. Avrupa'da bütün hızlı tren ağlarında kullanılmakta olan Avrupa Demiryolu Tren Yönetim Sistemi ve Avrupa Tren Kontrol Sistemleri yüksek hızlı trende kullanılmaktadır. Yolculuk boyunca bütün salonlar 20 adet güvenlik kamerası ile izlenmekte ve görüntüler kayıt altına alınmaktadır. Yüksek hızlı tren, video, müzik, klima gibi zengin seçeneklerle yolcuların keyifli vakit geçirmesini sağlıyor. Ayrıca yolculuk boyunca kişiye özgür alanlar sunarak yolculara dilediklerinde kafeterya veya lavaboya gidebilme olanağı sunuyor. Böylelikle yüksek hızlı tren en konforlu toplu taşıma aracı olarak da öne çıkıyor. Tamamı sinyalizasyon sistemleriyle donatılmış çift yönlü yeni bir demiryolu hattı üzerinde seyreden yüksek hızlı tren, güvenlik teknolojilerinin zirve noktasıdır. Yüksek hızlı tren için yapılan dünya standartlarındaki demiryolu hattıyla trafik derdi son buluyor. Sefer saatlerinde gecikme ihtimali de ortadan kalkıyor. Şehir merkezlerinde bulunan istasyonlar yolculara zaman tasarrufu sağlıyor. Katı güvenlik kontrolleri ve bagaj teslim kuyruklarına gerek olmadığı için yolcuların hareket saatinden kısa bir süre önce istasyonda hazır bulunmaları yeterli oluyor. Yeni anlayış, yeni hizmet. 180 bin metrekare alan üzerine kurulacak olan Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı, otel, restoran, alışveriş merkezi ve banliyö bağlantılarıyla yolcularına her türlü olanağı sunacaktır. Devam eden projeler tamamlandığında Ankara-Eskişehir 1 saat 5 dakika, Ankara-İstanbul 3 saat 10 dakika ve Ankara-Konya arası ulaşım 1 saat 15 dakikada tamamlanacaktır. Türkiye, demir yollarına yatırım yaparak ulaşımda hızın ve güvenliğin birleştiği yeni bir dönemi başlatıyor. Yüksek hayat standardına yüksek hızlı trenle kavuşun. Yüksek hızlı tren.